Evet, Beren neredeyiz?
Ormandayız.
Ormandayız arkadaşlar. Ata Mete kardeşlerle beraber ormana geldik.
Evet.
Ne oynayacaksın şimdi?
Ebelemece.
Ebelemece. İkiniz mi oynayacaksınız?
Evet. Evet.
Ata ile Demir oynamayacakmış. O zaman ikinizin arasında kim ebe olacak? İlk önce taş, kağıt, makas yapın bakalım. Ay. <laughs> Aynı. Hala aynı çıkıyor. Aa, Mete kaçıyor. Beren ebe. Beren ebe. <laughs> Beren ebe. Mete'yi hayatta yakalayamazsın. Baksana. Mete fırtına gibi koşuyor. <laughs> Beren kestirmelerden gidiyor ama yine de yakalayamıyor. Ve Beren sen bu Mete'yi hayatta yakalayamazsın. Beren'e bak, saklanarak. <laughs> Evet, Mete kaç. Kesinlikle yakalanma, tamam mı? Beren nerede saklanıyorsun? Mete! <laughs> Kızım sen yandın. Nasıl yakalayacaksın Mete'yi? Nasıl yakalamayı düşünüyorsun? Ha? Hadi 1, 2, 3 kaç. Kaç Mete. Kaçsana. <laughs> Kaçmıyor, bekliyor. Beren. Beren kovala. Beren kovala. Beren kovala. Ay. Evet. Hızlan. Beren. Beren sen hayatta gel. <laughs> Akşama kadar koşarsın Beren. <laughs> Ormanın derinliklerine gidiyorlar şimdi. Aa. Mete. <laughs> Beren bayıldı, koşamıyor artık, o kadar çok yoruldu ki.
Mete bir şey değil.
Ne diyeceksin?
Burada çıkar. Ebe olur.
Nefes nefese kaldı. Ha, parkın alanından çıkan ebe olurmuş.
Evet, sen demin çıktın.
Ama o bilmiyordu kuralı. Şimdi yeniden söyledin.
Evet, deminden
Hayır hadi bilmiyordu yeniden. Ebelesene bacağını.
Evet.
Aa, <laughs> Mete'yi ebeledi. <laughs> Mete fırtına gibi gidiyor şu an. Fırtına hızıyla. Beren geliyor. <laughs> Mete tekrar çıktı. Beren buradan kayıyor. <laughs> Beren, Mete seni 2 dakikada ebeler. Kaç kaç kaç. <laughs> Ebeledi. <laughs> Ebeledi, gördün mü? Ya. Mete ebeledi seni. Beren'de nefes kalmadı artık, bayılacak galiba. <laughs> Mete kaçıyor şu an parkın etrafında. Mete'yi de biraz önce bence kuralı anlatırken ebeleyebildin. Yoksa hayatta ebeleyemezdin yine. Beren ne yapıyorsun? Yerlerde sürünüyor. Evet. Ay ay. Beren ne yapıyorsun? Ay tamam. Demir'le de Ata abisi frisbee oynuyormuş burada. Evet Beren çabuk. Son bir dakikan kaldı. Ebeledin ebelemedi. Ebeledin ebeledin. Ebelemedin. Artık bitiyor. Mete yenmiş oluyor oyunu. Son bir dakikan. Evet Beren.
Beren. Beren sen hayatta yakalayamayacaksın. Allah. Beren koş, Beren koş, Beren koş, Beren koş, Beren koş. Koş, koş, koş. Koş. Mete nerede? Mete! Son 20 saniye. 17, 16, koş. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, Beren bitti. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Mete kazandı. Mete'yi ebelemek gerçekten imkansız arkadaşlar. Gerçekten imkansız. Fırtına gibi gidiyorsun Mete. Tebrik ederim. Çak. Çak bakalım. Aferin sana. Mete kazandı bu oyunu. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.